Ah, buongiorno. Niente, sono tranquillo.
È serenissimo in aereo proprio.
E adesso YouTube un po'.
Eh, esatto, cioè.
Ballon d'Or. Ich freue mich, zum ersten Mal dabei zu sein. Du ja auch, oder? Freust dich auch, ne? <laughs> Ja, auf den Abend, wie es so wird. Ja, gewinnen werde ich natürlich nicht. Man muss schon ein bisschen realistisch sein. Aber ja, mal gucken. Für mich ist das schon gut, da dabei zu sein. Also, wir gehen jetzt äh, ins Hotel direkt. Ja, unsere Frauen sind ja schon dort. Dann machen wir uns fertig. Man muss erstmal meinen Bart rasieren, ein bisschen sauber machen. Schön äh, kurz auf lang. Anzug anziehen, schön. Perfekt sein, elegant. Und dann ich auch.
İtalyan berberimiz Luigi. Ee, İstanbul'dayken Turan abiye gidiyoruz. Turan abiyle tanışıyor.
Tu Italian Barber, personal.
Ha?
Tu?
Personale. Sì,
Eh, senza offesa.
Burada biraz niye ayaz sileceğim. Şeyine.
Annem seni canı gönülden tebrik ediyorum.
Merhaba baba, seninle gurur duyuyoruz.
Hayran oldum oyuncu olarak.
Seni çok seviyorum.
Sen tüm Ballon d'Or'ları hak ediyorsun.
Complimenti ancora.
Für den Ballon d'Or.
Hakan Çalhanoğlu. Vallahi açıkçası çok güzel, biraz heyecanlıyım doğru söylemek gerekirse. Yıllar önce Sinem demişti bana, inşallah bir gün sen de Ballon d'Or'a aday olursun. Ben ama hiç oraya doğru yönelik kendime vermedim. Meğersem haklıymış.
Benim için çok gurur verici bir şey. Hakan'ın bir gün burada olması bekliyordum zaten. Çünkü bunu gerçekten hak ediyor. Buna da şahit olmak güzel bir duygu. Bundan daha büyük bir organizasyon yok. Tüm topçunun bir hayalidir diye düşünüyorum. Buna şahit olmak ayrı bir güzellik. Sosyal medyadan öğrendim ben. Hep hayal ediyordum. Hani hep görüyordum. Bir gün Hakan burada niye olmasın? Çok yetenekli ve çok azim gösterdi, çok çalıştı, çok çaba gösterdi. Hani burada olmayı hak ediyor.
Bu son dönemlerde kendimi bayağı geliştirdim. İtalya'ya geldiğim geleli iyi oynamaya başladım. Tabii Inter'e gelince daha da farklı olmaya başladı. Değişik bir rolde, başka bir pozisyonda oynayıp kendimi geliştirdim. Şimdi onun meyvesini yiyorum diyebilirim. Burada olmaktan çok gururluyum, çok da mutluyum. Çünkü bir anda sadece kendimi, eşimi, çocuklarımı değil, bütün ailemi gururlandırıyorum. Aynı zamanda ülkemizi temsil ediyorum. Onun gururunu yaşıyorum.
İtalya'da çok büyük bir adım attı. Başarı konusunda şampiyonluk kazandı. Ballon d'Or'a aday oldu. İtalya'da seviliyor da ona özel beste yaptılar. Hani bunu statta duymak, tüylerim diken diken olmuyor değil. Yani çok güzel bir şey. İnsan duygulanıyor. Bence çok güzel.
Bu benim şahsi fikrim. Kendisi de burada olduğu için söylemiyorum. Yani bir eş gerçekten çok önemli bir rol oynuyor. Evdeki huzur benim için çok önemli. Çünkü idmanlardan sonra veya maçlardan sonra eve geldiğimizde insan o huzuru görmek istiyor, o mutluluğu görmek istiyor. Çünkü bazen maçları kaybediyorsun, çok zoruna gider. Ama eve geldiğinde işte o huzuru bulduğun zaman her şey unutuluyor. Özellikle çocuklarımla beraber zaman geçirdiğimde her şey benim için bitiyor. Çünkü o ev benim için çok değerli, çok önemli. Bu yolda bana yardım eden çok daha çok eşimdi ve çocuklarımdı. Bana güç veren, bana bu motivasyonu veren. Çünkü sonuçta ben çocuklarım için oynuyorum. Hem Sinem hem ben onlar için çabalıyoruz.
Tabii ki huzurlu olması lazım, istirahat etmesi lazım. Huzur olmadıktan sonra, kafası rahat ve boş olmadıktan sonra sahada istediği performansı gösteremez. O yüzden huzurlu ve mutlu olmak, dinlenmek, gelecek maçlara iyi hazırlanması lazım. Çok iyi ve çok ilgili bir baba ve aynı zamanda bir eş. Kısıtlı zaman olmasına rağmen evde olduğu günler bize güzel zaman ayırıyor, bizimle güzel vakit geçirmeye çaba gösteriyor. Onun gibi bir eşe ve babaya sahip olduğumuz için gerçekten çok şanslıyız.
Ya tabii ki isteğim vardı, arzum vardı. İsmim orada geçsin diye hep çaba gösterdim. İnanmadım değil, tabii ki inandım ama hep böyle göstermemeye çalıştım. Daha çok içimde tuttum. Şimdi bugün dediğin gibi buradayız. Bu gece bizim için çok önemli. Hem Sinem için, hem benim için, hem ailemiz için, hem ülkemiz için. Uzun yıllar sonra yine buraya katılmak önemli bir şey yani. İnşallah bu geceden sonra diğer genç arkadaşlarımıza nasip olur. Ki inanıyorum bunlara başaracaklar. Özellikle Arda, Kenan, Semih, Emirhan, Orkun, işte Kerem. Onlara nasip olur. Çünkü gerçekten kendilerini çok geliştirdiler, çok iyi oynuyorlar. Böyle devam ederlerse inşallah onlara da nasip olur. Ve inşallah bugünkü yaşayacağım geceyi onlar da yaşar. En büyük hayal kırıklığım Şampiyonlar Ligi finalini kaybettiğimiz gündü. O günden sonra toparlama sürecim biraz uzun sürdü. Çünkü belki bir daha o finali göremeyeceğim. Tabii ki inşallah yine nasip olur. Ama o maçtan sonra ders çıkardık takım olarak. Takım halinde bayağı geliştik ki geçen sene o finalden sonra da çok iyi bir performans gösterdik takım olarak. Şampiyonluğu da aldık. İkinci yıldızı almak bizim için çok önemliydi. Çünkü sonuçta ben bir Türk futbolcusu olarak İtalya'da Inter gibi bir takımda hikayeye girdim. Benim için çok önemliydi. İkinci yıldızı onlara hediye edebildik. Şu anda göğsümüzde taşıyoruz. Anı olarak kalacak. E, ismim orada geçecek. E, bu çok güzel bir şey yani. Bu her zaman unutulmayacak. Hep yıllar sonra görünecek. Hep kalıcı olacak. Ama dediğim gibi inşallah diğer arkadaşlarımıza da nasip olur. Çünkü biz sonuçta ülke olarak en iyisini hak ediyoruz. Bu benim fikrim. Biz de burada futbolcu olarak örnek olmaya çalışıyoruz gençlerimize. Özellikle Türkiye'deki gençlerimize. Yani bunun çabasını gösteriyoruz.
Ayaz özellikle çok seviyor. Onlar da artık besteleri öğrendi. Her gün evde aynı şarkı, aynı beste. Lia fazla yapmıyor ama Ayaz hani niye gol atmadın? Hep istiyorlar ki gol atsın. Hakan bize kalp yollasın tribüne doğru. Duamızı edip yolluyoruz. Artık Allah nasip ederse golünü atıp geliyor.
Buraya kadar tek başıma gelmedim. Başta tabii ki eşim, ailem, çocuklarım olmak üzere. Ardından futbol hayatımda bütün hocalarım, ondan sonra abilerim ki bana kaptanlık rolünde çok yardımcı olan değerli isimler var. Yani bunları unutmamak lazım. Tabii ki her kişiden bir şeyler alarak, öğrenerek, üzerine katarak ben de yolumu devam etmeye çalıştım. Onların payı çok üzerimde. Özellikle milli takım hocalarından bahsedersek Fatih hocam, Şenol hocam, Lucescu, Stefan Kuntz, şimdi Montella. Yani bunların hepsi bana bir şey kattı. Onun dışında işte kendi kulübümde oynayan eski hocalarım Roger Schmidt, Hamburg'da oynadığım hocam. İsim say say bitmez. Bana bu yolumda çok yardımcı olur. Onlara tabii ki minnettarım. Çok teşekkür ederim onlara. Ne yapma. Kalbim temizmiş. Baksana bir şey mi yaptınız siz?
Merhaba Hakan, intanto complimenti per la candidatura al Pallone d'Oro, strameritata, non soltanto per la qualità di gioco che hai raggiunto, ma anche e soprattutto per la continuità, non solo nell'Inter ma anche in nazionale, anche visto gli ultimi europei. Ti auguro veramente il meglio. Sono orgoglioso di essere il tuo allenatore nazionale e credo che comunque vada sarà un successo. Tutto il meglio, ciao ciao.
Merhaba sevgili Hakan eniştem. Ballon d'Or'a aday olduğunu duyunca içimde çok çok büyük bir sevinç hissettim. Bu senin azmin ve tutkunun ne kadar büyük olduğunun bir göstergesidir. Seni çok çok seviyoruz. Daha nice nice başarılar inşallah. Bu anı sabırsızlıkla bekliyoruz.
Hallo Hakan, ja, erstmal Gratulation, dass du äh, da dabei bist bei dieser Nominierung und äh, so eine großartige Saison gespielt hast, wieder mal. Ne? Und äh, ich freue mich natürlich für dich. Du weißt, äh, bist immer noch in meinem Herzen und warst ein ganz besonderer Spieler für mich und ähm, dass du deine Karriere jetzt so krönst ähm, nach hinten raus, ist einfach Wahnsinn. Ne? Zeigt einfach, was du auch für eine Mentalität hast. Die Qualität hast du sowieso immer gehabt, aber ja, ich bin sehr stolz, äh, dein Trainer gewesen zu sein und drück dir die Daumen, auch wenn du vielleicht nur Außenseiterchancen hast, aber überhaupt dabei zu sein, ist, ist großartig. Also alles Gute und ich hoffe, dass wir uns ganz, ganz bald wiedersehen. Also mach's gut, schönen Abend.
Hakan, sono il mister. Niente, innanzitutto volevo salutarti, mandarti un abbraccio grande e farti i complimenti per la nomination del Ballon d'Or. Sei un grande, ti meriti tutto, sei un ragazzo per bene, sei un grande giocatore, lo stai dimostrando in, in questi anni, ma bisogna continuare, non si molla nulla, ti raccomando, forza e goditi questo momento. Complimenti anche alla tua splendida famiglia che ti supporta sempre, complimenti, complimenti ancora. Un abbraccio grande, ciao Hakan.
Ciao Hakan, sapevo, avendoti conosciuto, che eri un giocatore, una persona fantastica e un giocatore molto molto forte, ma addirittura a diventare ad essere considerato un giocatore da pallone d'oro ne hai fatto di strada. Quindi ti faccio i miei più grandi complimenti e ti abbraccio forte, ti auguro il meglio per tutto, per tutto quello che, che è la tua vita sportiva e, e non. Complimenti ancora, davvero bravo. Ciao ciao.
Nominierung für den Ballon d'Or. Das ist einfach unglaublich. Ich kann mich noch genau erinnern, wie wir vor ein paar Jahren zusammensaßen und über deine Ziele gesprochen haben. Du stehst hier auf der größten Bühne des Fußballs, nominiert für den Ballon d'Or. Ich könnte nicht stolzer auf dich sein, ehrlich. Deshalb danke, Teşekkürler, İstanbul'daydım und feiert heute schön. Ciao, Frate.
Alo Hakan, canım kardeşim, Ballon d'Or adaylığın hayırlı olsun.
Ahmet abi.
Hepimizi çok gururlandırdın. Son üç senedir seni en yakın takip eden kişilerden biriyim. Gerek A milli takımda, gerek kendi kulübün Inter'de gösterdiğin performans ve duruş bunu sonuna kadar hak ediyor. Kalbimiz ve dualarımız seninle. Viel Erfolg.
Hakan kardeşim, sana ülkede çok güveniyor, seviyor ve gurur duyuyoruz.
Vay hocam abi.
İnşallah Ballon d'Or ödülünü de en iyi şekilde kazanacaksın. Ben de bir abin olarak seninle çok gurur duyuyorum. Seni seviyorum. Kendine iyi bak kardeşim. Görüşmek üzere.
Hakan, fratello, sei unico.
Hey, capitano.
Biliyorsun ki bizim için çok değerli ve önemlisin. Türk gençliği için aynı şekilde çok değerli ve önemlisin. İnşallah Ballon d'Or'u da kazanacaksın, buna inanıyorum. Mükemmel performans, mükemmel işler yapıyorsun. Hem A milli takımımızın en önemli parçası hem de Inter'in en önemli parçası olmak. Gerçekten bunlar kolay değil. Seninle her zaman gurur duydum kardeşim. Başarılarının devamını diliyorum. Sana çok ama çok mutlu, sağlıklı, her zaman olduğu gibi başarılı bir hayat diliyorum. Idolo Nerozlu, Hakan Çalhanoğlu.
Aslan Hakim, e, tebrik ediyorum.
Bir dakika abi.
Ballon d'Or'da seni görmek, Ballon d'Or adaylarında seni görmek benim için sürpriz değil, bunu biliyorsun. E, seneler önce benim kardeşim oldun. Seneler önce sana hayran oldum oyuncu olarak. E, şimdi de gördüğüm gibi üstüne koya koya devam ediyorsun. A milli takımımızda yaptıkların, takımında yaptıkların, dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi olman benim için sürpriz değil kardeşim. Hem çok değerlisin benim için hem de çok büyük bir oyuncusun. Yolun açık olsun. Dua ediyorum üstüne koya koya. İnşallah daha güzel günler seni bekliyor kardeşim.
Çalhanoğlu, kardeşim benim. Ee, bugün yaşadığın için kendine gurur duymalısın. Sen Türk gençlerinin muhteşem bir örneksin. Yaptıklarınla, başardıklarınla hem ülkemizin milli takımında liderlik ediyorsun, hem abilik yapıyorsun, hem de kendi takımında muhteşem bir organizatörsün. Dünyanın en iyi orta saha oyuncularından bir tanesisin. Benim için de en önemli kardeşlerden bir tanesisin. Seni çok seviyorum. Başarılarında gurur duy. Her zaman destekçimiz ve bu anların keyfini çıkar. Kendine çok iyi bak.
Sevgili Hakan, gerek Türk milli takımında, gerekse Inter'de her anlamda nedenli büyüdüğünü ve dünyanın zirvesine çıktığını görüyorum. Başarılarınla mutlu oluyorum, gururlanıyorum. Sen tüm Ballon d'Or'ları hak ediyorsun. Umarım hak ettiğin tüm güzellikleri yaşarsın. Sana sevgilerimi gönderiyorum. Bizi gururlandırmaya devam et.
Hakan'cığım, Ballon d'Or'a seçilmen çok büyük bir başarı. Ama karakterinle, duruşunla sen zaten bizim için bir numarasın. Seni çok seviyorum ve kocaman öpüyorum.
Abicim, bu yolda seni izlemek bizim için çok gurur verici bir duygu. Yıldızın her geçen sene bir öncekinden daha da parlak olmaya devam ediyor. Umarım her zaman böyle parlarsın. Dualarımız seninle. Seni çok seviyoruz ve çok öpüyoruz.
Abim benim, Ballon d'Or adaylığını kutluyorum. Bu büyük başarı için seni çok çok tebrik ediyorum. Kalbimdesin.
Geleceğin parlak olsun canım abim. Her zaman en iyisini hak ediyorsun. Seni çok seviyoruz.
Ve çok öpüyoruz.
Selam oğul, ülkemizi dünyada güzel temsil ederek buralara geldin. Biz ailen olarak seninle gurur duyuyoruz. Devamlı arkandayız. Başarın daim olsun oğlum.
Annem, seni canı gönülden tebrik ediyorum. Senin azminle, çalışmanla, hırsınla buralara kadar geldin. Seni seviyorum.
Merhaba baba. Seninle gurur duyuyoruz. İyi ki bizim babamızsın. Seni çok seviyorum baba.
Çok güzel. Ya beklemedim açıkçası. Ya ne diyeyim? Diyecek bir şey bulamıyorum açıkçası. Hepsine çok teşekkür ediyorum. İçime doğmuş demek ki. Bunu görmeden önce hissettiklerimi paylaştım. Direkt onlar geldi. İnşallah böyle devam, bunları gururlandırmaya devam ederim. <laughs> Güzel bir akşamdan sonra şimdi uçağa bindik, geri uçuyoruz. Günümüz çok yoğundu ama bir yandan da güzeldi. Çok güzel vakit geçirdik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Burada olmak da güzeldi. En son mesajımı uçaktan vereyim istedim. Kendinize iyi bakın. Yani çok sağ olun.
Geceler.
Bye bye.